Programımızın bu ilk söz bölümünde yapıtlarında toplumcu gerçekçi akımın ilkelerini benimseyen, iyi tanıdığı köy ve kasaba insanını doğayla, toplum güçleriyle ve birbirleriyle olan ilişkilerini doğal anlatım biçimiyle işleyen günümüz yazarlarından Samim Kocagöz'le beraber olacağız.
40 kuşağının neferlerindendi.
Ki hikayelerinde çok çarpıcıdır. İnsan ilişkileri, insanın toplumla ilişkileri.
Samim abi çok içtenlikliydi.
Yani kelimelerini çok iyi tartan, geveze olmayan bir yazardı.
Tek bir gayesi vardı. Gelecek nesillere eserlerini bırakıp ışık tutabilmek.
Kalpakları sahneye koyarken geliştirdiği roman hikaye anlayışını duyduğum saygıyı bu oyuna yönetirken yansıtmaya çalıştım.
Halide Hanım kapıyı açıp gel diyor odama, bir edebiyat konuşmasıyla tanışalım diyor.
Hayatını yazmaya adamış bir adamın hikayesi bu.
Kalpaklılar ve Dolu Dizgin isimli romanları Türk Kurtuluş Savaşı üzerine yazılmış en önemli bir başyapıttır.
En çok ilgimi çeken oğlu Fadıl ile Şükrü'ye bir vasiyetname yazmış.
Kesin.
Birçok arkadaşı gibi engellendi, eleştirildi, susturulmaya çalışıldı.
Gözaltına alınmamıza sebep bildirideki suçlama hukuk açısından bir gerekçe olamazdı.
Peşimde diyor hep diyor bir diyor sivil polis dolaşıyor diyor. Halide Hanım da diyor ki tabii Samim dolaşacak diyor, sen solcu bir yazarsın diyor.
Ama o yaşadığı 77 yılda gördüklerini durmadan yazdı, yazdı, yazdı.
Her yazarın anlattığı bir yer vardır. Göçe uğruyorsa onu, çalkantılar içindeyse onu da anlatır. Kocagöz'ün o bölgeyi anlatmasını böyle izah etmek lazım.
Yazar, toplumun gözü açık gördüğü düşleri yansıtır.